LeGameClub'dan herkese selamlar. Ee, bugün San Andreas'ın ikinci bölümünde beraberiz. Öyle işte. Bu arada yeni klavye aldım, ona alışmam lazım. Ondan da biraz Allah Allah, bir dakika, tamam. Bir dakika, her zamanki klasik fotoğraf makinesi alımımı yapayım ben. Gitmiş. Yok. Açalım bakalım. Uuu, çok şişmanız, lanet olsun. Enter yapma. Evet. Twitter. Ha bu şey ya, bir yerleri spreyleyeceğiz falan filan, bir binaya tırmanacağız. Galiba o görev. Şu radyoyu kapayım. Tamam. Gidelim bir dakika. Ha böyle sürüyordum. Ben de diyorum niye uzak bu? Sırtım. E dediğim gibi ilk görevlerden de sıkıcılık kaynaklanabiliyor. Ama artık idare etmek zorundayız. Ha boyadık zaten. Polis git. Hadi başlayacağım. Hadi abi koş. Yardır yardır yardır. Tamam süper. Hmm. Tamam abi sürüyoruz. Yeter ki sen iste. Düşman çetelerinin bölgeleri tehlikeli olabilir. Oralarda fazla takılırsan dikkat çekersin. Takılmakla bir şey olmuyor bir kere. Takılıyorum lan, var mı? La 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 takılıyorum. Önünde adam varken takılırsan tabii bir şey olur. Hay. Geber. Sen de geber. Uf, adamları spreyle öldürüyoruz abi. Teknoloji çok gelişti bugünlerde. Diğer noktayı bulmak için bip sesini takip et.
Evet. Sen buradan çıkacağız. Çıkalım. Güzel. İyi gidiyor. İnşallah bu görevde para verir. Ha, abi. Gel bakalım hadi gidelim. Tamam. Tamam. Maşallah can gitmedi. İyidir. İyidir. Bu muydu? Bu muydu? Abi olay bu muydu? Bu muydu? Abi olay bu muydu? Ha tamam. Güzel. Yardır. Yardır. Tamamdır. Uf, bıyıklar yakıyor abi, bütün bıyıklar. Sadece moya, modaya uyuyorum dostum, lanet olsun. Eller içine giriyor yalnız. Arkadan da karıya gidiyor. Ah, hayat sana güzel. İyi, beş yüze beş yüzlük sprey oldu. Falan filan. Hmm, tamam. Kaç dakika oldu acaba? Bir dakika, çok merak ettim. Kronometreyi başlatmayı unutmuşum ben yine, lanet olsun.
Hey, beat up is only a couple of blocks away.
Şunu da hemen yapalım da. Ha, bunu biliyorum. Ev temizleyeceğiz kanka. Orada bir ince var. Orada bir ince. Bu o görev değil ama galiba. Oha oha. Bu o değildi galiba. Ne hallederiz hallederiz. Onda sorun yok kanka. Satıcıyı hallet. Sprey sıkarım abi sana. O mallar benim olacak. Aa, ne oldu, al sana sopa, girsin sopa. Abi yalnız takır takır geçtik. Ve geçiyoruz. Satıcının yerine git. Ha, tamam gidiyoruz kanka. Polis arkadan lay lay lom lay. Öyle işte öyle. Hah, bakın şimdi burada sağ tarafa bakın.
Hadi Ryder adamım, girelim artık şuraya. Crackdown. Aha sağda adam. Almış bulmuş kadını.
Grove Street going down.
Iı, hayat size güzel. Öyle yok artık öyle o hayatlar. Bitti bitti. Bitti bitti. Yok artık. Hay. Lan Ryder lan. Geberdik abi. Ryder burada. Hah şöyle. Sweet'in evine geri döneyim. <laughs> Oha ya abi. Yani bu durumda bile. Ha, al şu arabayı. Tamam temiz. Hadi Ryder. Hay. elli saatte binemiyor mübarek. Abi koş ya koş. Tamamdır dostum, bu görevi de hallettik. Öyle iki görev iki görev gideriz artık.
Later, homie.
Ya Lady Home. Tamam, bu araba daha güzel diğerinden, sorun yok. Şunu da kaydedip bitirelim. İkinci bölümde de beraberdik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.